Bir yerleriyor Nefes Ankara Polatlı ilçesine bağlı. Nasıl bir buluttur yalan? Oh. Üstümüze üstümüze geliyor. İşte şimdi caminin üstüne bakın. Caminin üstüne soracak. Ya sen bizim arabaya bir geçir de ondan Oha. Ağzı vurmuş ama şuna bir bak. Şu an... Olay ben müşterilerimle konuşuyordum. Müşterime pastayı verdim. Müşterime söyledim bir şey iç dedim. Hava yağacak gibi dedim. Yok dedi bir eve yetişirim dedi. Yola çıktı. Az ilerlemeden 10 saniye içerisinde bir anda kapkaralık oldu etraf. Ve insana tedirgin oldu. Bir rüzgar. O anda bu zamana kadar böyle bir şey olmuş muydu? Ben kesinlikle görmedim. Peki tam yani ne oldu? Toz bulutu mu kapladı? Nasıl toz bulutu, şey? Etabı etrafı toz bulutu kapladı. Evet. Etrafı toz bulutu kapladı. İnsana telaş içerisindeydi. Gece karanlık, gece karanlık olay gibiydi, karanlık ya. Vallahi Valla bir anda oldu. Bir anda geceyi yaşadık. Dükkanlarımız hiç toz doldu. Neler yaşadınız peki o anda? Korktuk valla, panik. Defa, e, i̇lk panik defa, ilk defa gördüğümüz bir şey. Bu zaman kadar Polat'la böyle bir şey yaşandı mı? Hayır, ömrümüzde ilk defa gördük böyle bir şey. Biraz panik yaşadık ama atlattık panik, panik Allah'a şükür ya. E, peki herhangi bir şekilde bir zarar gördünüz mü? Yok, ürünlerimizi içeriye aldık. E, nasıl oldu peki olay? Tam bize anlatır mısınız? Valla bir anda her taraf simsiyah oldu. Paranlık, toz, fırtına Herhalde çöl, çöl Bulutları diyorlar ama <laughs> Ben de açıyorum ben Anne camları kapattınız mı? Burada, opiste, opiste. Kapat, tamam tamam. Burada ofiste ofiste. Kapat tamam dışarıdayım. Bunu

Alo, abi sesim geliyor mu? Alo, abi şu an Polatlı'da da tamamen zıprik zıprik karanlık hale gelindi. Şu an kum. Şu an saat 10:08 yoğun fırtına ve toz bulutu havayı kararttı. Şu an saat 3.28. Ancak hava karardı. Toz bulutu her yeri sarmış durumda.